Anlayınız arkadaşlar, ben Korkmaz.
Hop ben de Gürkan abi.
O da Gürkan. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz?
Aa Can, sana elli bin lira mı geldi?
Üf, para geldi, elli bin lira geldi. Kimden geldi acaba?
Aa, arkadaşlarım o benim ikinci hesabım, anlıyorsunuz mu?
Aa, anlıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrimiz yok. Yani benim yok. Gürkan'ın varsa bilmiyorum. Gürkan var mı lan?
Allah arkadaşlarım ne yalan söyleyeyim, benim de yok.
Ne yapak?
Can, tarla mı yapsak?
Tarla yapak. Aynen, tarla olabilir. Tarlayı tam, tarlayı tam buraya yapalım.
Yapsak soğan. Can yirmi yedi binimi alırım.
Tamam, gel.
Hatta otuz bin versen bana faiz.
Tamam tamam tamam.
Yüzde beş faiz var.
Tamam tamam tamam.
Tam tam tam.
Oo, oo gördünüz mü? İşte bu Gürkan.
Merhaba.
Giriyoruz burada, pay diyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Ay,
Arkadaşlar merhaba.
aynen. Osman, Osman sana kaç?
Bir dakika. Babam arıyor.
Sana ne kadar verecektim? yirmi beş virgül sıfır otuz bir. Geldi mi canım? Gelmedi değil mi?
Ne var işte. Alo.
Ney?
yirmi beş bin. Yok kardeş otuz bin dedim ben sana.
yirmi beş bini verdim oğlum, konuşma lan.
Yok beş bin liram da
Ya böyle basket ya.
Ne?
Şu an video, şu an videonun içindeyiz ve sen çok boş yapıyorsun.
Faiz faiz piç.
Git de tarla yap.
Fa Bak lan ipne, ver lan elli bin liramı.
<laughs> Vermiyorum. <laughs>
He ne oldu ibne? Siktir tarla yap şimdi.
Hadi vermiyorum dedim. Ne olacak? Dur işte elmas alalım arkadaşlar.
Siktir tarla yap.
Bir tane kılıç yapalım. Şunu var.
İstiyor mu?
Ney?
Elimdekini.
Verirsen güzel olur.
Siktir markette satılıyor. <laughs>
<laughs> Şerefsiz.
Arkadaşlarım tarla şurada olsun, birazcık gizli yapak tarlayı. Nasıl gizli var ya? Şu an tarla mı yapıyor?
Dur lan. Kürek böyle yapılmıyor ki oğlum. Bir dakika.
Dur dur.
Şu an oyuna ne oluyor? Oyun kendine geldi.
Can, Can arkadaşlara bir şey, bizim odunlarımızla taşlarımızı göster istiyorsan.
Bunlar odunlarımız, bunlar taşlarımız.
Arkadaşlar valla aldıysan beni tüm yedi sülalem siksin.
Evet arkadaşlar, biraz daha elmas alalım. Şuradan üç.
Keşke o kadar sinirli girmeseydim.
<laughs> Sakin ol reis. Çekil lan.
Şimdi ben sandık yapacağım.
İşime engel oluyorsun şu an.
Arkadaşlar üç tane sandık yaptım, biri benim.
Biz de her şeyde Nether'a gidiyoruz ya.
Her türlü ipnelik. <laughs> Çıkma. Lan!
Öldüm değil mi?
Ne yapayım?
Ha nasıl yapacağız kanka şimdi tarlayı?
Oğlum sıçtım onun oyunu benim bütün sandıklarımı yutuyor.
E bir de ben biraz Nether'da takılayım ya. Evet arkadaşlar, şimdi mükemmel yerimizden ilerliyoruz. Mimari eser, mimari eser, mimari eser. Bir tane ağlayan şerefsizin biri var. Onu bulup onu öldüreceğim. Hoppa cübba. Asla vista. Biraz da kuars kasmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar son bölümlerde kuarstan ev yapacağız. Bütün parayı basacağız ve kuarstan güzel harika bir ev yapmayı düşünüyoruz. Uuu, tehlikeli yerler. Gürkan sen ne yapıyorsun? Gürkan.
He.
Ne yapıyorsun?
Can şunu bir gelince bir açmayı deneyelim.
Geliyorum zaten oğlum. Şey, ağlayanı bulamadım. Gast, gust. Neredesin gülüm? Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok. Dur. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Akıllardaki o deli soru.
Evet arkadaşlar, ilk bölümde
<laughs> Evet. <laughs>
bunu yaptık. İkinci bölümde bu bölümde de
Bu yana dördüncü bölüm gerizekalı. Matematik hocanız.
evet ben de
<laughs> Wow.
arkadaşlar öküzün tekinin karşıya yaptığı adaya bakın Allah rızası için lan. Hiç mi düşün?
O Enderman'in burada ne işi var? Enderman'ı çağırayım mı lan? Gözlerime bak.
Sus puş.
Gözlerime bak.
Yalan söylendirmenin gözlerime baks. Aha Jojo geldi. Siktir evladım.
Gelmedi oğlum, sen karşı tarafa geçtiğin için orada Ajojo yazıyor.
Hayır mal merhaba yazdı aşağı sır.
Hani?
Ya şunu bir açmaya çalışalım, açılıyorum sen.
Ana dur, Nether'a gidiyorum.
Lan!
Harbi yazmışlar. Ne yani? Açıldı. Tarla nereye yapıyorsun? Full topraktan mı yapacağız? Ne yapacağız?
He.
Hadi yapak.
Dur bakalım.
Toprak alak ya biraz.
Yani oldu ki.
altmış dört tane aldım. Acıktım. Dur stoktan bir tane biraz şeyler alayım.
Yeter. Aha Can şunu bir açmaya çalış Allah aşkına, şu açılıyor.
Geliyor mudur? Bana niye taşak geçiyorsun lan sen?
Ben niye iki saattir böyle şeyler yapmaya uğraşıyorsam?
Açılmıyor.
İşte bu.
Ne yaptın?
Ne bileyim. Hadi gel şeye başlayalım. Kırılıyor mu?
Hayır.
Tamam.
Ben şunları bırakayım, ben düşerim. Ben de istiyorum lan ondan. <laughs>
<laughs> Benim de ondanım olsun. Torpak aldın mı?
Evet.
Akilerim biz bu arada şeyden önce, videodan önce etrafa bir su çektik. Su yalnız. Su çektik. Çünkü aramızda bazı mallar ve ben ölmeyek diye.
Sen mal olmuyorsun şimdi şerefsiz.
Yo oluyor. Ne diyorsun lan? Öyle atlarlar evlat.
Ya şimdi ben yanlış yaptım bak. Burayı alalım burayı. Okey.
Her bölümde yazar.
Alır, alır, alır.
Caner.
<laughs>
Ne? Kaçma, nereye gidiyor? Lan! Oğlum bütün tavuklarla inekler aşağı düştü lan.
Saçmalama.
Bir anda puf, ha tam ok geri geldiler. Bir anda puf oldu gittiler ama.
<laughs> O nasıl, o nasıl ses lan?
Ben de bakalım. Slash shop artık torpak alma vakti geldi. bir beş dört alıyorum ben. Can sen buraya ne yaptın?
Bekle, bekle.
Geri zekalı.
İstiyorsan sen akit işleri yorma. Videoyu durdur.
Yorulmazlar onlar. Bekle dur, aklımda bir şey var ya. Hemen yapma dur ya. Bir merdiven çekek ya.
Ya boş ver merdiveni, ne merdiveni?
Ya yok, ben merdiven istiyorum.
Ya kırma geri zekalı.
Ben merdiven istiyorum.
Helal lan. Ya.
<laughs> Ananı ya.
<laughs> Yemin ediyorum. Gram beyin yok ya. Sike sürülecek akıl yok yemin ediyorum. <laughs> Ben diyorum oraya kırayım, mal oradan düşer, geri zekalı gidiyor atlayarak düşüyor. Ne diyorum? Sike sürülecek gram akıl yok.
Evet arkadaşlar. Gürkan çok boş konuşmaya başladı. O yüzden onun sesini kıstım şu an. Boşla konuşsun dursun. Şu an alo diyor. Şu an lan diyor. Beni çok yargıladı, beni çok hakaret etti bana. Ben artık üzüldüm, yeter artık, istemiyorum ben. Uğraşmam Gürkan'la. Yazıyor bir şey de cevap vermeyeceğim. <laughs> Pişlik. Dursun orada ya, beklesin biraz. Niye sessiz aldın diyor. Sana ne lan? Oha, eşyalarım kayboluyor. Oyuna kendine gel oyun ya. Bu oyun sorunu yemin ederim arkadaşlar. Bakalım ne diyor. Alo diyor şu an. Açayım lan, açayım tamam. Ne oldu kanka?
Niye sessiz aldın sığır?
Ses almam mı? Bir anda telefon kapandı amına, ne olduğunu ben de anlamadım.
Videoda mıydın ki?
Evet şu an videodayım zaten.
Ha. Ne yapıyorsun?
Sana ne?
Sen ne okudun mektebin? Ha.
Evet.
Şükür lan.
Git bana mer şey yap kanka. Merdiven yap. Git de merdiven yap diyorum ya. Niye anlamıyorsun?
Ben ne yapıyorum şu an?
Tamam yapma, vazgeçtim.
Ben yapmıyordum zaten.
Çok komik.
<laughs>
Çok komiksin ha.
Eyvallah. Sen de öylesin.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Ya uzaya çıkmayacağız.
verdiğimiz rahatsızlıktan da özür dileriz. Kamera arkası şu an çıldırıyor.
Ben de.
Ya çekil ya, çık ya. Allah Allah.
Yeter yeter.
Tam yeter zaten. Sana mı soracağım ben?
NASA'dan davet almadım ama.
Konuşma.
Tam gerisi bende. Tövbe yarabbim tövbe.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Çok güzel oldu. <laughs> Efsane ya. Ben ya biliyorum bu işi. Evet arkadaşlar, şu tarla işi biraz daha ilerletelim, biz geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi tarla yapacaktık, aslında yapmadık. Şu Gürkan'dan kıskanıp kendime de yaptırdığım şu var. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlarım, biz Can'la bir karar aldık. Can orada şey yapacak, tarla yapacak. Ben de burada bu bölümü özel mi desem yoksa hep kalacak bir ağaç ev yapacağız arkadaşlar.
Şu gördüğünüz şahıs. Hep ağaç ev yapacakmış.
Tam şöyle orta mı yapsam yoksa köşelere falan yapsam. Diyorum da köşelere doğru yapayım şuraya. Çünkü ortalarda başka şeyler olacak.
Ya sen yap, ben ben de tar ben de tarlayı bitireyim.
Ağaçlar. Ama onun için en güzel, en büyük ağacı bulmamız lazım. O da bizim için zorlu olacak. Ama kolay ya ağaç. Zaten orman ağacı diktiğimiz için.
İnşallah ses duyuyorsunuzdur. Gürkan konuşuyor burada. Sesim sesi <laughs> ses sesim full açık vallahi.
Aa! Oğlum bu ne lan? Siz bunu orman ağacı mı diyorsunuz ama?
Vallahi lan çıkmadı lan neredeyse. <gasps>
Neyse olsun, beleş odun.
Aynen.
Şimdi onun yapraklarından dökülmesini var.
Diğer tarafa yap kardeşim.
Can ben şu ağaca, şu ağaca çok pis tilt oldum.
Hangi ağacı? Aa.
Şu iki saattir havada asılı kalan.
Ha bizim senin mal gibi ortaya yaparsan tilt olun tabi. Ağaç ağaç yerine biz zaten zevkini yaptık. Ya yazamam dur biraz.
Hayır mal, ben onu demiyorum ya. Şu saçma sapan ortada duruyor ya şey gibi.
Ben de işte ondan bahsediyorum kardeşim.
Tamam ben de ondan bahsediyorum işte. Ya tamam can he.
otuz bire zaafım var.
Bak işte. Videoda söyle lan bari. Oh be. Bak şimdi. Lan. Düşüyorumlara geri verin bana.
<laughs> Ben var ya kesin düşeceğim.
Boş ama yine çok. Ha. O senden şu.
Arkadaşlar size iki tane iki tane gerizekalı tanıtmak istiyorum. Biri kılıca verimlilik beş basan, diğeri de kılıca servet üç basan gerizekalı tayfası.
Yok arkadaşlar ben servet üç basmamışım.
<laughs> Yalancı hiç.
Vallahi basmadım, aha kılıcımı atar yarram.
<laughs> Yalanını sikeyim.
Vallahi ben şey var, servet üç yok, ganimet üç var.
Tamam. Değiştirmiş olabilir misin?
He geri zekalı, takas ettim köylüyle.
<laughs> Ben de yanlışlıkla ben de yanlışlıkla yaptım zaten.
Hop.
Öyle bir gerizekalılık yaparım normalde ama yapmadım. <laughs> Yapmam diyecektim ama yaparım ben.
Normalde yaparım ama işte.
otuz bir otuz bir alıyoruz valla.
otuz bire zaafım var dedi, haberlik oldu.
Ana dur lan bir eksik yapmışım. Dur.
Kaçta iki oldu videoya.
En az otuz dakika.
Uf.
Şunu biraz biz, biz bitirelim öyle gelelim arkadaşlar. Video çok uzun olacak. İzlemeyeceksiniz sonra. Evet arkadaşlar. Şunu da şöyle büyüteyim. Hı, tamam. Şimdi böyle devam ediyoruz. Sonlara yaklaştım, bitirdim neredeyse. Güzel bir görüntüsü oldu.
Aha. Bu iyi mi kanzilerim?
Diğer tarafta da diğer
Vallahi yeter ve sıkıldım. Can bir göstereyim mi bu?
iyi iyi. İyi güzel görüyorlar şu an. Gördüğünüz arkadaşlar. Buna bir ağaç ev yapacak şimdi Gürkan. Güzel oldu bence.
Mükemmel.
Bu tarla da güzel oldu da masrafı çok ya. Gereksiz tohumlar, gereksiz masraf. Ama arkadaşlar şimdi yani yalan yok, çok iyi olmamış mı? Nether'ın arkasındaki gizli tarla.
Bir dakika, kaç tane kaldı? Hepsi tamam. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere beş. beş tabii ki şöyle al.
Sen ağaçlar dö- aman yapraklar dökülüyor mu bak hele.
Bir dakika. Ben az önce beş tane aldım.
Tamam ben bakıyorum.
Niye üç tane oldu ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Tam dökülmüyor iyi.
Ne kadar sorunlu bir oyunsun sen ya.
Şu yapraklar dökülmesin de ne olursa olsun.
Lan ne oluyor?
Ulan ne oluyor?
Nasıl? Tamam bitti.
Helal.
Şunu da at gitsin.
Keşke diyorum ki sadece tohum ekmeyeydim de havuç mavuç da ekeydim.
Onu da hallederiz sonra ya, dert etme. Dur şu, şu sana da biraz yatırım yapayım.
Benim sandığı göreceksin lan. Klik klik bume bambe yarrak.
Para yetmiyor kırk. Ana bin lira gitti ya lan. Hiçbir şey.
Öte be oğlum niye oyun donuyor ya? Videodan mı izleyeceğim mi?
Evet.
Ha?
Evet.
Arkadaşlarım benim bu oyunum niyeyse çok donuyor biliyor musunuz mu? Ana güneş mi açtı lan? Tabii tabii.
Bot, bot nasıl yapılıyordu lan?
Kim?
Ha, bot böyle, kafa da böyle, tamam. Son dört tane daha alayım. Yok bir şey kanka.
İşte. Tamam. Ya dışarıda güneş mi açmış?
Bilmiyorum ki.
iki bin yirminin oyunları var oğlum. Bunlar hep Amerikan. Amerikan.
Biraz daha on tane daha alalım şöyle.
Hep dış mihraklar. Mihrah.
Alalım şunu da buraya koyalım. Başka shop'tan ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Tamam, bir şeye de gerek yok. Benim okum mokum da kaybolmuş. Ha, burada lan. Ok burada da yay yok.
Yayımı aldın mı?
Ne ya? <laughs> Yayını niye alayım?
Tamam arkadaşlar, şimdi burada bu bölümde tarla yaptık. Diğer bölümde de neredesin lan Gürkan?
Dur oyuna geliyorum. Oğlum dur lan, videoyu bitirme, şu ağaç evi yapayım da valla.
Lan. Tamam, A Ç V arkadaşlar bir sonraki bölümde görürsünüz. Bir sonraki bölümde yani konusu A Ç olacak. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.